Sevgili Koç burçları, bu videoda sizlerle Nisan ayını inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili Koçlar, Nisan ayı sizlerin ayı. 1 Nisan'da burcunuzda yeni ay meydana gelecek. Daha önce keşfetmediğiniz yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz. Geleceğinizle ilgili planlar yapmak ve bu planları harekete geçirmek, yeni kazanç kapıları sağlamak için oldukça güzel zamanlar olacak sizler için. 20 Nisan'a kadar Güneş burcunuzda, sizlerin birinci evinde, birinci ev konularınıza etki edecek. Parladığınız, kendinizi ön plana çıkardığınız bir dönem. Konuşmalarınız, hareketleriniz, tarzınız A'dan Z'ye dikkat çekiyorsunuz. Girdiğiniz ortamlarda hemen fark edilir olacaksınız. Yeni girişimleriniz için harekete geçip olumlu sonuçlar alacağınız bir zaman dilimi. Medya alanıyla ilgili çalışmalarınız varsa destekleneceğiniz olumlu etkiler aktif. 16 Nisan'da terazi dolunayı gerçekleşecek. 26 derecede terazi burcunda. Sizlerin karşıt evi terazi biliyorsunuz. 7. evinizde ikili ilişkilere dikkat çekecek. İlişki konularınızda netleşmeler yaşanacak. Evlilik, ilişkiler ve kariyerinizle ilgili cesur kararlar alabilirsiniz. Evliliğini bitirmek, boşanmak isteyenler varsa dava açabilirler. Tamam mı, devam mı artık net kararlar alabileceğiniz bir süreç. Cesaret edemediğiniz konularda artık harekete geçiyorsunuz. İkili ilişkilerde konuşulmayan konular gündeme gelebilir. Konuşmak istediğiniz her şeyi konuşabilirsiniz. 20 Nisan itibariyle Güneş sizin burcunuzdan Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin ikinci evine etki edecek. Konularınız artık para, finansal konular ve kariyer hayatınız olacak. Gelir gider dengenizle ilgileneceksiniz. Ne kazanmışım, ne harcamışım, giderlerim ne, gelirlerim ne olacak gibi konular ön planda olacak. Bazı koçlara para gelebilir. Beklenilen olabileceği gibi beklenilmeyen bir paranın gelmesi de söz konusu olabilir. Alım satım, ev alma, ev satma gibi gündemler de yine harekette olabilir. İş planlarınız ön planda olacak. Güzel gelişmeler söz konusu. İmzalar, sözleşmeler, projelerle ilgili harekete geçebilirsiniz. Kariyer alanınızda yeni iş fikirleriniz kazançlarınızı artırmanızı sağlayabilir. Üstleriniz tarafından ödüllendirilebileceğiniz maaş artışları söz konusu olacak. Kariyeriniz için verimli olduğunuz süreçler takdir toplayacaksınız. Sezgileriniz ve yaratıcılık alanlarınız oldukça aktif. Sanatsal alanlara yönelmeniz sizlere ekstra kazançlar sağlama adına oldukça güzel etkiler sunuyor. Maneviyatınız artıyor. Manevi konulara yönelme isteğinizle bu alanları genişletebilir, kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. İnsanlara karşı da daha merhametli olabileceğiniz zamanlar. Yardıma ihtiyacı olan insanlara kayıtsız kalmayacaksınız. Bu alanda siz yine de kontrollü ilerleyin. Sizden faydalanmaya çalışan insanlar da olabilir. Ayrımı iyi yapmaya çalışın.
Gizli düşmanlarınız yine bu süreçte sahneye çıkabilir. Etkileşimde olduğunuz insanlara karşı temkinli ilerlemenizde fayda var. Çevrenizde sizlere kıskançlık besleyen insanlar fazlasıyla mevcut. Gözlemlerinizi buna göre yapın. Herkese hemen güvenerek her şeyi paylaşmayın. Bazı yüzleşmeler yine bu süreçte yaşanabilir. Bazı korkularınız gün yüzüne çıkabilir. Yurt dışı ile ilgili konuları olanlarınız varsa ya da eğitimle ilgili konuları olanlar varsa ufak tefek sorunlar, sıkıntılar yaşanabilir. Bu konularda da temkinli ilerlemeniz sizler için önemli. Evli koçlar eşinizin ailesiyle ilgili konularda yine pürüzler meydana gelebilir. Anlaşamadığınız hususlar tetiklenebilir. Sağlık konularınız ön planda. Ufak tefek sorunlar gün yüzüne çıkabilir ama sorunla birlikte şifa da gelebilir. 30 Nisan'da güneş tutulması meydana gelecek. 10 derecede Boğa burcunda, yani sizlerin ikinci evinde. Yenilikler getirecek sizlere. Hayatınızı yeniden yapılandırmaya, sürüncemede kalmış olan bazı konuları netleştirmeye yarayacak. Kariyerinizde önemli bazı değişiklikleri getirebilir. Belki bazılarınızın konumu değişir. Bazılarınız yeni kazançlar için farklı işlere geçebilir. Kariyerde de netleşmelerin yaşanacağı bir süreç. Açıkçası artık nerede duracağınızı, kök salacağınızı bileceksiniz. Kalıcı girişimlerde bulunabilirsiniz. Finansal alanlarınızda netleşmeler yine söz konusu olacak. Ne kazandığınızı bileceksiniz, ne harcadığınızı bileceksiniz. Mal, mülk, vergi, nafaka, aklınıza gelebilecek bütün finans konularınızda netlik söz konusu. Nisan ayı etkileri sizler için bu şekilde. Genel itibariyle zorlanacağınız bir ay değil, rahat geçirebileceğiniz bir ay. Bazı konularda uyarımı yaptım. Dikkate alırsanız ne ala. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili koçlar.